Herkese merhabalar. Ölçüm belirsizliği hesaplama programını anlatacağım sizlere. Programımız yedi bölümden oluşuyor. Giriş bölümümüz bu ekran. Ölçüm aralığı çalışma sayfalarımızı oluşturacağımız bölüm ana sayfası. Tespit limiti ve ölçüm limiti sayfalarını bu ekranda. Tekrarlanabilirlik, tekrarüretilebilirlik ve geri alma çalışmalarını da bu ekrandan. Kalibrasyon belirsizliği var. Genel belirsizlik ve genişletilmiş belirsizlik hesaplarını da program kendisi hesaplayacak. Biz sadece görmek amaçlı buraları kullanacağız. Buralara herhangi bir genel belirsizlik ve genişletilmiş belirsizlik hesapları kısmına herhangi bir veri girişi yapmıyoruz. Giriş sayfasından başlayalım. Kısaltmalarla başlıyorum. Burada bir açıklamalarımız var. Ee, sayfa içeri, program içerisinde göreceğiniz kısaltmaların tanımları burada yazıyor. Ee, sayfalara kesinlikle hiçbir şekilde satır ve sütun eklemiyoruz. Eklediğimiz takdirde e, tekrarlanabilirlik ve tekrarüretilebilirlik sayfalarında test butonları var. O butonlar çalışmayacaktır. Onun dışında e, ilerleyen videolarda anlatacağım zaten. X grubu, Y grubu, Z grubu şeklinde yazılmış kısımlar var. Onları istediğiniz kendi ürün, ürününüze göre değiştirebilirsiniz. Program beş analist, beş ürün grubu, yedi analit ve altı tekrarlı tekrar üretilebilirlik çalışmasına göre hazırlanmış. Tabi siz burada beşe kadar, yani buradaki maksimum değerlere kadar istediğiniz şey, bir analist validasyon çalışması yapılmıyor ama iki analist, işte bir ürün grubu, beş analist, üç analist, iki ürün grubu, bir analit gibi çalışmalarınızı şekillendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda artık başlayabiliriz programı kullanmaya.